Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ASTOR Enerji hissemizle beraberiz. yüz on nokta üç seviyesine kadar gelmiş durumda. Şu an tabi seans açık, yaklaşık dört buçuk beş civarı bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Seans kapanmadı. Bilginiz olsun. R S I'de şöyle bir dip çalışmasına girişmiş. Bunu hatırlatmakta fayda var. Şuradan gelen bir S A S indikatörümüzün çalışmasını da görmekteyiz. Bunun bu çizgiye baktığımızda bu çizginin aşağısında kendini yer almaya çalışıyor fiyatta, o şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani bazen böyle kırmızı noktalarda olduğu gibi şöyle tepkiler de gelebiliyor. E, bu tepkiler olma ihtimali yüksek olan yerlerde zaten R S I'nin dip e, çalışmaları arkadaşlar, yani yirmi otuz civarlarına indiği sürece e, bayağı bir R S I e, zaten kırmızı alan da tarıyor bu şekilde. Buralara dikkat edelim diye e, söylerim ben arkadaşlar. E, tabii ki de buraların da aşağısı olabilir mi? E, olabilir. E, fiyat yükseldikçe böyle e, yeşil alanlar gösterdiği gibi kırmızı alanların da daha büyükleri olabilir. Gene de sizlere ben e, dikkatle incelemenizi istiyorum. Direnç olarak şöyle en yakın yüz on bir nokta iki ve yüz on iki nokta dört, daha da yukarıda arkadaşlar yüz on üç nokta yedi ve e, yüz on sekiz yüz on altı nokta sekiz aralığı dirençleri gözüküyor. Şu anlık destek olarak bir şey söyleyemeyeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.